Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere evde kendiniz yapabileceğiniz silah yapımını göstereceğim. Bunu tabi yapabilmek oldukça basit ve kolay. Tabi bunu yaparken canlı üzerinde sakın ama sakın denemeyin. Elmayı delemedim yani bir sonuçta. Ama epey bir hızlı gidiyor. Gerekli malzemelerimiz: kibrit, uzun kibrit, kısa kibrit fark etmez. Alüminyum folyo, alüminyum folyo sağlam olsun ve biraz uzun olsun. Bir tane kürdan, bir tane de kulak çöpü. Biraz da toplu iğne. Ve tabii ki de çakmaklı da bant. Şimdi yapılışına geçelim. Öncelikle kürdanımızı alıp orta kısmından kesiyoruz. Ardından kulak çöpünü alıp orta kısmını alıyoruz. İçi boş olan kısmını. 2 santim falan almamız yeterli. Daha sonra ise kürdanın sivri ucunu kulak çöpünden aldığımız kısmın içine sokuyoruz. Ardından pense ile toplu iğneyi tutup toplu iğnenin top kısmını ısıtıyoruz. Ardından kulak çöpünden kestiğimiz kısmı sokuyoruz. Tabi soktuktan sonra soğumasını beklememiz lazım. Bir de sokarken yamuk olmamasına dikkat edin. Eğer yamuk olursa düzeltin elinizde kurumadan. Ben yamuk yapmıştım, düzeltiyorum. Gördüğünüz gibi sapasağlam oldu. Evet arkadaşlar, daha sonra alüminyum folyonun bir tarafına kibritimizi koyup diğer tarafına da yaptığımız şeyin kürdan tarafını koyuyoruz ve sıkıca kapatıyoruz, sarıyoruz. Dediğim gibi kibritin barutuyla kürdan ucuca gelecek. Bir de sımsıkı sarmaya dikkat edin. Yoksa olmaz yani. Olmaz, silah patlamaz. Evet arkadaşlar, sardık. Bunda dikkat etmemiz gereken şey, kibrit olan kısım sımsıkı sarılmış olması lazım. Kürdan olan kısım ise biraz rahat olsun, kolayca çıkabilsin ki direkt gitsin hani. Gördüğünüz gibi. Şimdi ise kürdan, kibrit olan kısmını sıkıca bantlıyoruz ki çıkmasın veya hava kaçmasın oradan. Evet, gördüğünüz gibi şu an mermimiz hazır. Şimdi ise çakmağımızı alıp yan tarafına bant yapıştırıyoruz. Öyle bir şekilde rahatça bantlayabilmek için yapıştırıyorum ben bunu. Ardından üst tarafına, ateşin çıktığı tarafa çakmağın mermimizi koyuyoruz. Ardından bantlıyoruz. Tabi koyarken düzgün koymaya dikkat edin. Dikkat edin. Ateşin doğru yere gelmesine dikkat edin öncelikle.
Evet, gördüğünüz gibi hazır durumda. Evet arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken şey, bantlarken kibritin barutuyla çakmağın için çıktığı yer aynı yerde olmasına dikkat edin. Evet arkadaşlar, şimdi size deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi çakmağımızı ateşleyelim, yakalım ve biraz bekleyelim. 5-6 saniye kadar bekliyoruz. Hatta biraz daha fazla bekliyoruz. Gördüğünüz gibi fırlattı ama elmayı delmiyor. Zaten delmesine de gerek yok. Zararlı olur delerse. Gördüğünüz gibi sık sarmazsanız da böyle patlar. İşe yaramaz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.